Adıyaman Milli Eğitim Müdürlüğü Mart ayı İlçe Müdürleri Değerlendirme Toplantısı yapıldı. Adıyaman Milli Eğitim Müdürü Ali Tosun Başkanlığında Eğitim Müfettişleri Başkanı, Müdür Yardımcıları, İlçe Milli Eğitim Müdürleri ve Şube Müdürlerinin katılımlarıyla Mart ayı İlçe Müdürleri Değerlendirme Toplantısı gerçekleştirildi. Pera Uygulama Oteli toplantı salonunda düzenlenen toplantıda Milli Eğitim Müdürü Ali Tosun, eğitim öğretim çalışmaları, projeler ve eğitsel kültürel faaliyetler hakkında İlçe Milli Eğitim Müdürlerinden bilgi aldı. Eğitim öğretim faaliyetlerinin geliştirilmesi ve akademik başarıyı artırmak için yapılan çalışmalar değerlendirildi. Destekleme ve yetiştirme kurslarının denetim ve takiplerinin düzenli yapılması gerektiği vurgulandı. Bakanlık tarafından uygulamaya konulan Dilimizin Zenginlikleri Projesi, Liselerde Bilim Uygulaması Projesi, Kök Değerler Temalı Etkinlik Kitabı, Okuyorum, Yazıyorum Projesi, Okulda İyilik Var ve Okul Ortaklığı projelerinin takibinin bakanlığın takvimine göre yapılması gerektiği toplantıda belirtildi. Akademik başarının yanında öğrencileri topluma kişilik sahibi, sağlıklı bireyler olarak kazandırmak, dostluğu, paylaşmayı ve rekabeti yaşayarak öğrenmelerini sağlamak amacıyla müdürlük koordinesinde uygulamaya konulan spor, sanat ve kültürel etkinliklerle tam öğrenme projesi ele alındı. Proje kapsamında geçen yıllara göre sporcu ve lisanslı sporcu öğrenci arasında belirgin bir artış olduğu belirtildi. Ayrıca kaliteli eğitim modeli, Teknofest ve diğer proje ve yarışmaların başvuruları, öğrencilerin sosyal gelişimini desteklemek için okul bahçelerinde geleneksel oyunlar oynamaya teşvik edilmesi, sabah fiziki etkinliklerle derse başlama, taşımalı eğitim servisleri ve öğrenci öğle yemeklerinin kontrol ve denetimleri ve eğitim yatırımlarının son durumu değerlendirildi.